Selamun Aleyküm Rahmetullah ve berekat kardeşler. Vaktiniz hayır olsun inşallah. Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah. Rahman. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun kullara vermiş olduğu en güzel hasletlerden bir tanesi de merhamettir. Adalettir. Allahu Teala Celle Celaluhu kullarının merhamet ve adaletli olmasını ister. Eğer bir kişi Allahu Teala'nın kendisini affetmesini, kendisini sevmesini, kendisini kendisine mağfiret etmesini istiyorsa merhamet ve adaletten ayrılmaması gerekiyor. Doğrudan ayrılmaması gerekiyor. Attığı adımın adımda Allahu Teala rızası var mı yok mu her daim ona bakması gerekiyor. Eğer kul bu minval üzerine hareket ederse ve bu minval üzerine gider ise Allahu Teala Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmış olur. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun muhabbetini ve sevgisini celbetmiş olur kendi üzerinde. Eğer böyle devam ederse de müminlerden olur, yarın ahirette de salihlerle beraber haşrolunur. Kardeşler, Allah Resulü ve onun sahabesi de bu minval üzerine hep daim hareket etmişlerdir. Merhamet ve adaletten ayrılmamışlardır. Birbirlerinden, birbirlerinde bu iki hasreti e, esirgememişlerdir. Birbirlerine karşı hem adaletli olmuşlar hem de merhametli olmuşlardır. Malumunuzdur, adalet deyince Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh aklımıza geliyor. Hattab'ın oğlu Ömer, Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam buyuruyor, eğer benden sonra bir peygamber gelmiş olsaydı o muhakkak ki Hattab'ın oğlu Ömer olurdu. Niye? Hazreti Ömer hem feraset sahibi hem de adalet konusunda çok adil idi, adaletliydi. Yani Fırat ve Dicle kenarında bir kurt kuzuyu kapsa bunda Ömer sorumludur diyebilen zattır Hazreti Ömer. Onun hilafet zamanında bir gün kendisi Mescid-i Nebevi'de otururken iki genç geliyor. Bir iki genç bir adamı kollarından tutmuş Hazreti Halife'nin, yani müminlerin emiri olan Hazreti Ömer'in huzuruna çıkıyorlar. Onun huzuruna geliyorlar. Hazreti Ömer bunu görünce hayırdır diyor, yani bu nedir? Niye bu genci, bu adamı bu şekilde tutup getirdiniz bana? Diyor gençler dediler ki ya emrel müminin, biz bu adamdan şikayetçiyiz. Çünkü bu adam bizim babamızı katletti. Yani bizim babamızı öldürdü. Biz de şer'i hüküm neyse uygulaman için sana getirdik.
Adam hiçbir şey söylemiyor. Hazreti Ömer gençleri dinledi. Ondan sonra adama döndü. Dedi ki doğru mudur yani bu durum doğru mudur? Evet dedi. Gençler doğru söylüyor. Babalarını öldürdüm diyor. Hazreti Ömer diyor ki peki neden, niçin öldürdün? Yani sebebi neydi? Diyor ki ey müminlerin emiri, ben bir yolcuyum, uzak yoldan geliyorum. Benim çok sevdiğim bir atım var idi. Bu at, ben yatıyordum bir ağacın dibinde. Bu at bunun babasının bahçe, bunların babalarının bahçelerine girmiş. Babaları da atı kovalamak için yerden bir taş attı, aldı, ata attı, taş atın alnına denk geldi. Ve o taşla beraber at yere yuvarlandı, düştü, öldü. Yani atım öldü. Ben de bunu görünce sinir ve hırs ile kalktım, yerden taşı aldım, babalarına attım, taş babaların kafalar, kafasına denk geldi ve babalar da orada e, öldü. Yani bu surette babalarını katletmiş oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh etrafındaki sahabe topluluğuna dönüyor. Duydunuz mu diyor. Duyduk diyor. Genç de kabul ediyor. Öyleyse diyor kısasa kısastır. Yani şeriatta kısasa kısas vardır. Öyleyse diyor biz diyor kısas yapacağız. Yani madem ki gençler de kan istiyorlar, yani adalet istiyorlar, bizler kısasa kısas uygulayacağız buyuruyor Hazreti Ömer. Bunun üzerine genç dinliyor, yani idam edileceğini öğreniyor. Diyor ki ya emrel müminin diyor. E, yani uygun yani uygun gördüğünüz ceza benim başım gözüm üstüne. Kaçacak değilim. Yalnız bizim babamız vefat ettiğinde bana biraz altın verdi. Yarısını bana verdi, yarısını da küçük kardeşime verdi. Ya emrel müminin, benim kardeşim çok küçüktür. Ben onun payını himaye ediyordum. Yani bir yerde sakladım, yere gömdüm. Kardeşim büyüdüğünde ona vereyim diye. Eğer ben şu anda burada öldürülür isem onu kardeşime verecek kimse yok. İzin verin, ben gideyim, kardeşime o altını vereyim ya da o altını başkasına emanet edeyim. Kardeşimi de ona emanet edeyim, akrabalarından bir tanesine. Ondan sonra geri geleyim. Hazreti Ömer diyor ki diyor, e, tamam gidebilirsin, yalnız yanına yani yerine e, bir nasıl diyeyim yani senin yerine hükmü kabul edecek birini bırakman gerekiyor. Diyor genç diyor, sahabe-i kiramın arasına baktı, orada bulunan sahabelerin arasına baktı. Gözüne Ebu Zer Gıfari Hazretleri takıldı. Hazreti Ebu Zer'i görünce dedi ki dedi bu e, emmi dedi benim yan, yerime durur dedi. Bu e, amca dedi benim yerime durur. Hazreti Ömer Ebu Zer'e baktı, dedi ki ya Ebu Zer kabul ediyor musun?
Evet ya müminlerin emiri dedi Hazreti Ebu Bekir, şey Ebu Zer. Dedi kabul ediyorum. Gence üç gün mühlet ver. Bu üç gün içinde gidip işini halletsin, emaneti versin, gelsin. Ben onun yerinde yani bu hükme razıyım. Dururum, beklerim onu. Gence tamam diyorlar. Üçüncü akşam yani üçüncü gün akşam namazında burada olman gerekiyor. Eğer olmazsan Hazreti Ömer diyor ki diyor, Ebu Zer'e diyor hükmü tatbik ederim. Yani senin yerine Ebu Zer e, idam edilir. Madem ki senin yerine duruyor, kabul ediyor, durmayı kabul ediyor. O hükmü de kabul ediyor şahitler huzurunda. Ben o emri Ebu Zer'e tatbik ederim. Genç tamam diyor, bir at istiyor, ata biniyor ve hız hışımla çıkıp gidiyor. Birinci gün geçiyor, ikinci gün geçiyor, üçüncü gün sabahleyin Hazreti Ömer'in yanına sahabeden heyet geliyor. İşte ya Ömer, eğer genç gelmez ise Ebu Zer'i idam ettireceksin. Diyor ki Allah'a yemin ederim ki adaletten şaşmam, bu gençlerin hakkı vardır. O da kabul etti, ben onu idam ederim diyor. Bakıyorlar ki Hazreti Ömer kendi sözünde ciddi. Hazreti Ebu Zer ise mübarek hiç istifini bozmuyor, hiç şey etmiyor yani. Yani tasalanmıyor, endişe etmiyor. İkindi zamanı geliyor. Sahabe gene ayakta. Acaba gelecek mi, gelmeyecek mi? Akşam namazı giriyor. Namazı kılıyorlar. Namazdan sonra işte şeriat tatbik edilecek. Namazdan sonra genç mescide giriyor. Genç mescide, mescide giriyor. Tabi gencin gelmeden önce Hazreti Ömer Hazreti Ebu Zer'e bakıyor. Hazreti Ebu Zer Hazreti Ömer'in arkasında namaz kılıyor. Diyor ki hazır mısın ya Ebu Zer diyor. Hazırım ya müminlerin emri diyor. Hazırım. Neyse kalkıyorlar. Kalkmalarıyla beraber genç içeriye giriyor. Genç içeriye geliyor. Tabi sahabe-i kiram Efendimiz hem seviniyor hem de gencin sözünde durmasına çok şaşırıyorlar. Yani ondan dolayı seviniyorlar da. Gence Hazreti Ömer'in huzuruna getiriyor. Hazreti Ömer soruyor. Diyor ki ey genç diyor. Yani fırsatın var idi. Fırsatın var iken kaçabilirdin, gidebilirdin. Seni buraya getiren neydi? Ne için geldin? Genç Hazreti Ömer'e dönüyor. Diyor ki ya müminlerin emiri. Bu dünyada sözünde duran kalmamış dedirtmemek için ben geldim. Yani bu dünyada sözünden sözünü tutan kişi kalmamış dedirtmemek için ben geldim.
Hazreti Ebu Zer'e döndü Hazreti Ömer, dedi ki ya Ebu Zer, sen bu genci tanımıyordun. Sen bu gençle oturup kalkmamışsın. Yani bu gencin kim olduğunu bilmiyorsun. Sen niye onun yerine durdun? Sen niye onun yerine kaldın? Diyor ki Hazreti Ebu Zer diyor ki ya müminlerin emiri, dünyada iyilik yapan ve insanlara karşı muhabbet besleyen kimse kalmamış diye e, demesinler diye ben bunu kabul ettim. Güven, yani müminler arasında güven kalmamış, Müslümanlar arasında Müslümanların birbirine güveni yok dedirtmemek için ben kabul ettim. Şeye sordular, e, o gençler de bu durumu baktılar, babaları ölen gençler. Diyor dediler ki ya müminler, biz davamızdan vazgeçtik. Genci affettik. Kan istemiyoruz. Niye? Müslümanlar arasında Müslümanların birbirlerine merhameti kalmamış dememeleri için bizler davamızdan vazgeçiyoruz. Yani merhamet ediyoruz, affediyoruz. Bunun üzerine diyor o genç diyor affedildi. Yani işte Müslümanların ahlakı buydur. Sahabe-i kiramın ahlakı buydu. Rabbim bu hasreti hepimize versin. Sizleri de bizleri de Rabbim nasip eylesin inşallah. Rahman. Birbirimize karşı adalet ve merhameti elden bırakmayalım kardeşler. Ancak birbirlerimize karşı adaletli ve merhametli olur isek dünya yaşanılır bir hale gelir. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.